Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci bölümündeyiz. Çıralı köyüne inmek üzereyiz. Tabii ki bu yollar böyle daracık olduğu için her şoför de buralarda araba kullanamaz. Çünkü karşıdan bir araba geldiği zaman yol verecek genişlikte değil, iki araba yan yana geçemiyor. Dolayısıyla geriye gidip o şekilde yol vermek gerekiyor. Bu yüzden her şoför de buralarda araba kullanamaz. Şu kayanın genişlemesini yaparken bu yol eskiden çok daracıktı. Yukarıdan kaya düştü, altında dozer kaldı. Bir operatör de vefat etti. Allah onu da nur içinde yatırsın. Çok iyi bir insandı. Burası Sumbatet'e giden yol. Ee, Çıralı Köyü'nün bir mahallesi. Çıralı Köyü'ne inmek üzereyiz. Eskiden bu mevsimde buralarda ne kar olurdu be. Zincir atardık, zincirle bile zor çıkardık. Hatta bir defasında kulaklarını çınlatalım, rahmetli Keşanlı Ali derlerdi. Şurada yoldan aşağı kayıyordu. Arabanın ortası yolun önündeki pasaya oturdu. O şekilde araba kaldı, dereye düşmekten kurtuldu. Şu karşıda görmüş olduğunuz evler Çıralı Köyü. Eski adı Şadut. Şu evleri gösterelim biraz. Buranın da Turfan'da üzümü meşhur. Çok güzel Turfan'da üzümü var.
Şu anda Çıralı köyü sınırlarındayız. Yusufeli'nden Öğdem köyüne kadar yol genişleyecek. Belki buralarda bir kısım yerlerde tünel olacak. Bu yollarda kaybolabilir. Evet arkadaşlar, doğayı görüyorsunuz. Bizim buralarda şartlar zor. İnsanlar, bak şurada karşımızda bir şey var, duvar var. Görüyor musunuz? İşte arazi yamaç olduğu için o şekilde duvarlar yapıp arkasına da toprak doldurup ondan sonra bir orada bir arazi oluşturmuşlar ve tarım ürünlerini oralara dikiyorlar. Birçok yerin her taraf taş ama taşı da elverişli değil. Yani duvara yapılacak taş da pek bulamazsın. Onun için böyle e, e, yığ yaptıkları yerde değil de taşları da uzaktan getirirler. Artık eskiden yol yok. O günün şartlarında sırtıyla vesaire. Çocukluğumda, çocukluğumda derken lise yıllarında buradan cuma günü akşamdan şeye giderdik. Köye giderdik.
Pazar günleri de yukarıda bir ormanda kesim yapılıyordu. O e, ormanı, keresteyi taşıyanlar bizim tanıdık arkadaşlardı. Para vermeyelim diye aşağı yola inerdik mahalleden. O kamyonlarla gelirdik. Şu şeyleri göster, taşları göster. Dolayısıyla kamyonun üzerinde tomruk yüklü buralardan geçerken o tomruklar bu kayalara çarpar, ipi koparırdı. Tabii ip koparınca tomruklar da dökülüyor. Dolayısıyla burada ben inerdim. Böyle ön taraftan mavinlik yapardım işte, az aşağı gel, yukarıdan gel vesaire. Bu şekilde yolun bir kısmını da yaya gelirdik. Allah'tan araba geniş yerde rastladı. Geri gitmeye gerek kalmadı. Ama tabii biz alıştığımız için bizim için sorun değil. Biz buralarda ileriye doğru arabayı nasıl kullanıyorsak geri doğru da aynı şekilde kullanıyoruz. Şu anda Lantiyet'e inmek üzereyiz. Burası da yine Çıralı Köyü'nün bir mahallesi. Şu karşıdan yukarıda şeye Sarzep diye bir mahalle var. Oraya yol gidiyor. Eskiden yolu çok kötüydü. Yazın araba hararet yapar çıkmaz. Kışın da kardan buzdan çıkmazdı. Şimdi nasıl bilmiyorum. Epey zamandır gitmedim.
Hava soğuk olduğu için buralarda da buz var. Bir de burası su kenarı kırağı yapmış.